Ben Şeref Dilaver, Göztepe Gezi Dayanışması ve Özgürlük Parkı Halk Forumu bileşenlerinden birisiyim. Geçen Mayıs ayından beri parklarda, mahallelerde dayanışma içinde çalışıyoruz. 1 Mayıs'a niye gidiyorum? Çünkü 1 Mayıs'a benim yaşım 57, kendimi bildim bileli 1 Mayıs'a giderim. İstanbul'a geldiğimden beri 1 Mayıs hep Taksim'de kutlarım. En sıkı, sıkı yönetimin en yasaklı olduğu zamanlarda da Taksim'e bir şekilde gittim, ulaştım. Beni engelleyemediler. Hele hele 1977 1 Mayıs'ından sonra tabii ki 1 Mayıs'ın başka bir alternatifi olamaz. Taksim'dir. Bunun başka bir yolu yoktur. Taksim'de kutlayacağız. Taksim işçi sınıfının bayramıyla özdeşleşmiş bir meydandır. İkinci bir meydan telaffuz bile edilemez. Bütün emekçilerin, işçi sınıfının, devrimci güçlerin Taksim 1 Mayıs meydanıdır. İşçi sınıfının bayramı Taksim'de kutlanır. Ben de Taksim'e ne olursa olsun elbette gideceğim, Taksim'de kutlayacağım.